I switched to a new style. Two 12s in the back just blew out. Everything I do end up in the news now. Yeah, leave the club with a few now. Just some Hollywood girls and they do I'm drunk, I'm drunk.
Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle Valorant'ta Kim Milyoner Olmak İster oynayacağız. 5 soru soracağız. 5'ine doğru bilene 1250 VP veriyoruz. Bakalım bugün karşımıza kimler çıkacak, kimler oyunu ne kadar biliyor, kimler VP kazanacak. Dilerseniz şimdi hemen geçelim videoya. Söyleyeyim. Saniyesinde 1250 VP. Saniyesinde 5 soru soracağım. 5'ine doğru bilene 1250 VP direkt.
Zor
Oynuyor muyuz Reyna?
oynuyoruz.
Heyecanlı mısın?
Evet.
İlk soruyu soruyorum. Yoru'nun maskesi ona hangi yeteneği sağlıyor?
Bak.
A. Boyutları çaprazlama. B. Geleceği görme. C. Düşmanı koklama. D. Boyutlar arası görüş.
Çanta yolda.
Boyutlar arası görüş.
Doğru. İlk soruyu doğru cevapladın. Reyna, geçiyoruz ikinci soruya.
Tamam.
Yoru'nun yeteneklerinin ilham alındığı şey nedir? A. Bir tür manyetik sıvı. B. Deniz kestanesi. C. Oklu kirpi. D. Volitan aslan balığı. Çok kolay. Diğer cevaplardan yola çık.
Bir daha şıkları alabilir miyim?
Tabii. A. Bir tür manyetik sıvı. B. Deniz kestanesi. C. Oklu kirpi. D. Volitan aslan balığı.
Aslan balığı.
<laughs> İyi düşün oğlum. <laughs> Aslan balığı ne amına koyayım. <laughs> İyi düşün. Hadi senin için D'yi eledim.
Şıklar neydi?
Bak, A. Bir tür manyetik sıvı. B. Deniz kestanesi. C. Oklu kirpi. D. Volitan aslan balığı.
Düşman görüldü.
Oğlum ne olabilir?
Orada.
İlk, ilk olan. İlk dedi.
Aynen. İki de doğru.
İlk bomb.
Reyna sadece 3 soru. Bak 1250 VP.
Akılları olsa ellerindekini
Yoru'nun büyüdüğü yer neresidir?
Tamam.
A. Nagasaki. B. Tokyo. C. Osaka. D. Japonya.
Aa,
%50 joker hakkım var bir de bak.
Evimize giremeyecekler.
Ama istediğin soruda kullanabilirsin.
İki şık arasında kaldım. Bir dakika.
Çekilin yolumdan.
Dilediğin kadar joker hakkın var. İstediğin zaman kullan.
Tokyo mu?
Doğru bildin. Helal olsun be. Kaldı iki soru. Heyecan var mı?
Var.
<laughs> Aldıracağız aldıracağız o 1250 sana.
Hazırım.
Taraf değiştiriliyor.
Yoru'nun aradığı şey nedir? A. Eski sevgilim. B. Kayıp ataları. C. Kayıp köpeği. D. Daha fazla güç.
Halen %50'in var.
C daha fazla güç.
Emin misin? Son kararın mı?
Değil değil değil, emin değilim. <laughs> Bir dakika.
<laughs> Bak eski sevgilin. <laughs>
<laughs>
Bir daha okuyayım mı şıkları?
Şıklar neydi şıklar?
A. Eski sevgilin. B. Kayıp ataların. C. Kayıp köpeğini. D. Daha fazla güç.
%50 joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam. A. Eski sevgilim. B. Kayıp ataların. <laughs>
Elendi değil mi onlar?
Hayır, onlar kaldı geriye.
He. B neydi?
Kayıp ataları.
Spike yerinde.
Kayıp.
Ataları.
He.
Hadi Reyna, oyun bitecek hadi.
A.
Eski sevgilin.
Evet.
<laughs> Yanlış bildin oğlum, nasıl eski <laughs> Yapma be. Oğlum üstüne bastıra bastıra diyorum ki eski sevgilin.
Son sayı.
Yoru niye senin eski sevgilini arasın?
<laughs> Bilmiyorum o sırada.
<laughs> Canım benim.
Ya of ya.
Olsun. Şöyle bir şey yapacağım seninle. Seni bir oyuna daha gireceğim. Bir daha seninle soru cevap yapacağım.
Tamam.
Okey miyiz?
Tamam. Okey.
Ben de katılabilirim.
Yoksa sen de mi istiyorsun 1200'ü?
Ben de istiyorum oğlum, ben öğrenciyim ya.
Tamam, o zaman toplu soruyorum lan. Kıyak geçiyorum. Var mısınız?
Dur, toplu sorma. Heyecan yaparım ben öyle.
<laughs> Kim nereden katılıyor yarışmaya? Hemen.
Ben Şırnak'tan katılıyorum.
Bodrum. Bodrum kanka.
Tamam, Şırnak, Bodrum. İlk soruyu soruyorum. Hazır mıyız?
Sor kanka.
Sor kanka.
Yoru'nun maskesi ona hangi yeteneği sağlıyor?
Eğitiminizi hatırlayın.
A. Boyutları çaprazlama.
Görünmez olması mı?
B. Geleceği görme. C. Düşman koklama. D. Boyutlar arası görüş.
Boyutlar arası görüş kanka.
Kanka boyutlar arası.
Doğru. Doğru. İkiniz de doğru bildiniz. Hemen ikiye geçiyorum. Yoru'nun yeteneklerinin ilham alındığı şey nedir? A. Eski sevgilisi. B. Bir tür manyetik sıvı. C. Oklu kirpi. D. Voltan aslan balığı.
Kanka baştan söylesene, ben anlayamadım.
Aslan balığı.
<laughs> Aslan balığı ne amına koyayım?
Ben duyamadım.
Kanka.
İçime doğdu.
A. Eski sevgilisi. B. Bir tür manyetik sıvı.
Dur lan, ateş ediyor. Ben kaçıyorum. Bekle, şimdi söyle.
Oho. Bak eğlenirsin.
Tamam, aslan balığı kanka. Büyük ihtimal aslan balığı. Eski sevgilisi olamaz zaten.
Oğlum.
Helal.
Duman atıyorum.
Jet doğru bu arada.
<laughs> Oğlum neden bu soruya herkes aslan balığı diyor?
En.
<clears throat>
116'ymış jette.
Aslan balığında hemfikir misiniz beyler? Son kararınız mı?
E,
Evet.
Bak 2'den yanarsınız.
evet.
%50 falan kullanın bari.
Kanka aslan balığı biz de biliyoruz.
Oğlum aslan balığından niye ilham alsın ya?
Kanka bilmiyorum. <laughs>
<laughs>
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Kanka ikiniz de eğlendiniz ya. Aslan balığı ne oğlum? <laughs>
Ney kanka o zaman? Neyi söyle de biz de bilelim.
Bak dedim ki A eski sevgilisi, B bir tür manyetik sıvı, C oklu kirpi, D aslan balığı.
Ha pardon, bir tür manyetik sizi kanka, pardon bir.
Ne olabilir <laughs> oğlum zaten?
Kankacım ben duyamadım ki bir şey. Arkadaşa güvendim onu şey yaptım. Adam ateş ediyor.
Çekilin yolumdan.
Ares'te tarıyor böyle durr yapıyor bir şey duyamadım zaten.
Yani
Kakashi seni suç Kakashi seni suçluyor bak.
Ben de aklıma ilk geleni söyledim orada.
beni niye suçluyorsun arkadaşım?
Ha seni suçlamıyorum. Ben sana güvendim söyledim diyorum. Yani sen dediysen şey yapma.
Yok ol. <laughs> Dur dur size bir hak daha vereceğim.
Dostlarımı yok edemezsin.
O zaman üçüncü soruya geçiyorum. Hadi ikiniz de es geçtik.
Taraf değiştiriliyor.
Geç kanka.
Bak bir defa okuyacağım.
Hiç kanka.
İyi.
Dikkatli dinle, tamam mı?
Biliyorsun var ya.
Yoru'nun büyüdüğü yer neresidir?
Ee,
Bak Yoru'nun büyüdüğü yer neresidir? A.
Evet.
Nagasaki, B. Tokyo, C. Japonya, D. Güney Kore.
Kanka Tokyo zaten Japonya'nın bölgesi değil mi? Japonya deyince direkt genel olarak kazanmış olmuyor muyuz?
Yani
Çanta yolda. Kör oldu. Burası. Çanta yolda. Düşman görüldü.
Doğru bu arada amına koyayım, ben niye Tokyo <laughs> Japonya dedim.
headshot.
Son sayı.
Ben
Bak çok bir book buldu daha demin Reis.
Birbirinizle haberleşmeyi ihmal etmeyin.
Reis söyle bakayım
İletişim kurarsan
kanka Japonya
cevabını.
kazanır.
şıklar arasında vardı değil mi?
Doğru, doğru, doğru. Ah Jett de oturduğu yerden Reis cevaplasın, Jett kazansın.
<laughs> Kanka ben iki kat alayım.
<laughs> Ya kanka zaten Japonya kanka. Yoru Japon değil mi zaten abi?
Okey. Yoru'nun aradığı şey nedir? Ona layık bir rakip, kayıp ataları, kayıp köpeği, daha fazla güç.
Bomba dostum yolda.
Kayıp köpek John Wick'indi kanka.
Kanka ona layık bir rakip.
Kayıp köpek John Wick'indi. Şey neydi?
<laughs> John Wick'in
Kanka ona layık bir rakip kanka.
Baştaki neydi kanka? İşte ha.
Son kararın mı?
Baştakinden diyorum ben.
Son kararım.
Kanka yine yanlış bildin.
Yanlış mı?
Çanta yolda.
Evet.
Atını mı arıyor kanka? Atalarını mı arıyor adam?
Hayır, kayıp atalarını arıyordu.
Dibine.
Tamam işte atalarını dedim.
Ah be olsun kanka ben denedim en
Şöyle ya.
Nice try diyelim mi kanka?
azından.
Tabii.
He?
Yük kalmadı.
Nice, nice try diyelim.
Ay nice. Denedik en azından.
Aynen.
Ama neden başka bir yarışmaya daha katılmayasınız?
Bir düşman kaldı.
Yük kalmadı.
Efendim?
Neden başka bir yarışmaya daha katılmayasınız?
Kanka katılayım.
Son 30 saniye.
Havada denedim.
Bedava VP diyorsun.
<laughs> Havada öldürmeyi denedim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ağzını sıçayım.
Beni izlediniz mi bu arada nasıl öldürmeyi denedim?
Kanka, kanka süper denedim de saçmaydı.
Evet. Bir keresinde eşya atmıştım da kanka.
Hani düşünce güzel ama.
Aha, baba Sage'e bak. <laughs> Nice.
Kanka bıçak bıçak bıçak. Güzel. Kanka bedava VP'ye hayır demem. Bir yarışmaya daha katılırım.
Kanka Evet arkadaşlar, burada yarışmamız bitiyor. Bu tür daha fazla içerik görmek istiyorsanız eğer videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bunların haricinde bedava VP çekilişleri istiyorsanız yine aynı şekilde aynı şeyleri, aynı şartları yapmayı unutmayın. Sizin de eklemek istediğiniz sorular varsa yorumlarda kendinizi belli edin. İstediğiniz kadar troll sorular ekleyebilirsiniz. İstediğiniz kadar çılgın sorular ekleyebilirsiniz. Maksat burada gülüp eğlenip insanlara kazandırmak. Şimdilik ben kaçıyorum. Kendinize çok çok ama çok iyi bakın. Kendinize dikkat edin. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.